Anadolu Masalları etkinliği olarak Fen Bilgisi öğretmenimiz ve müzik öğretmenimizle beraber on yedi ilçemizin en ücrada kalan köylerini tercih ederek öğrencilerimizle buluşuyoruz. Burada en çok değerlerimizi ele alarak öğrencilerimize Anadolu masallarımızı anlatıyoruz. E, sonrasında öğrencilerimizi fen bilgisi öğretmenimiz farklı farklı deneyler yaparak hem eğlenmelerini hem öğrenmelerine olanak sağlıyor. Müzik öğretmenimiz kanunla çocuklarımızı tanıştırıyor.
Çocuklar haydi gidiyoruz.
Hem anne olarak hem öğretmen olarak şu öğrencilerimizin bu etkinliğe katılmış olması beni inanılmaz mutlu etti. Çünkü bu onların hayatında çok büyük bir anı olarak kalacak. Aynı zamanda tecrübe olarak kalacak. Görmedikleri şeyleri gördüler, tanımadıkları mikroskop gibi, kanun gibi aletleri tanıdılar. Ee, bu hem onların hayatına e, dokunmak hem de bizim için çok büyük bir tecrübe, çok büyük bir anı oldu.
Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, develer tellal iken, pireler berber iken, almış sırtına, eşeğinin yularından tutmuş, eyvah demiş. Kötü kalpli komşu durur mu yerinde? Ve hikayemiz burada sona ermiş.
Ee, biz ilk köye gelirken yollar e, çok uçurum, sapa, şose yollardı. E, korkmadık değil ama şu köye geldiğimizde, şu manzarayı gördüğümüzde inanılmaz bir e, mutluluk kapladı içimizi.
Minnoş minnoş kediler yapacağım, böyle yapayım ağzımı. Şimdi de kedimizin burnunu kırmızı.
Özellikle okula geldiğimizde öğrencimizin gözündeki o neşeyi, sevinci, mutluluğu, e, hayranlığı gördüğümüzde içimizdeki bütün yorgunluk, e, endişe, her şey bir kenarda kaldı.
Göremediğimiz canlıları neyle göreceğiz? Minik minik o minik canlıları mikroskopla göreceğiz değil mi? Bir bak hele. Yuvarlak yuvarlak.
Bir.